Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skibidi Toilet yetmiş üç part bir çıktı. Tepki ve teori videosundayız. Hadi başlatalım. Durun. Şu an kimin gözünden görüyoruz bilmiyorum ama sesi bir kısayım. Yandaki Knifeman'in eli var. Speaker Woman bir şeyler yapıyor. Dur. Yapıyor. Kamera Woman bu. Kamera Woman'dan görüyoruz. Tabletten mi izliyor yeri sanırım. elli yedinci bölüm. Kaç? elli iki. Bu kırk beş galiba. Bunu bilmiyorum. Bu eski bölümlerden yani. Havanın gündüz olmasından beri. Yine geri sardı. M on otuz S E P on altı bin dokuz yüz seksen beş.
Switch it back to me. Nah, I'm good.
I am good. Alright.
Okay, we're all set.
Okay, we really all
Proceed with phase one.
proceed with okay. Opening the gate. Aha. Evet, kamera woman'dan. Speaker Woman mı? Sniper Man mi? Galiba Speaker Woman. Neyse, videonun teori kısmına bakarız. Vurun. Ya sen de bir git ya. Beyaz tuvalete geçti diye kendine havalı sanıyor. Launcher benden tek hatıra arkadaşlar. Bombayı da bırak. Bu ses nereden geldi ya? Engineer kameraman. Kalktı. Aa, böyle şey yapıyormuş. Böyle işaretleyip vuruyormuş. Anladım. Şuradaki kameraman da like yap. <coughs> Oy, bu nasıl bir tuvalet?
Titanlar mı geldi? Neden korktunuz lan? Oğlum. Bu niye arkadaşlarını öldürüyor? Sanki. Ha. Kontrol ediyoruz. Şu an kontrol altında. Parazitlendi. Vur hadi şunlardan birini vursa artık. İşte bu. G-Man. Evet, tipe bakın arkadaşlar. Bu tip ne ya? Hmm, diye bakıyor. İlk defa bu ikisi kavga ediyor. Öldün mü? Ya öldün abi. Bu da konteynere geri alır. Ha vur hadi. Ne oldu? Ay bir şey olmadı. Titanlar bu sefer, evet. Yere çakıldı arkadaşlar. Titan Speakerman. Keko oturuş yaptı. Titan Kameraman. İşte Titan T V'den burada. Kaldım bakalım G-Man Bey. Bu konuşmayı öğrenmiş. G-Man konuşmayı öğrenmiş arkadaşlar. Evet. Hemen başa alalım. Ve teoriye geçelim. Ben kamera woman'dan görüyoruz. Şurada bir durduracağım. Arkadaşlar. Şu ne? Şurada kırmızı bir şey var bakın. Elma mı o? Galiba elma var Speakerman'in vücudunda. Midesinden çıkmış olabilir elma yediği için. Dur diyor, ittiriyor ya. Bence de bir şey olmadı burada. T V Woman gitti yerden gördüm ben. Bu elli yedi arkadaşlar. elli yedi de böyle olmuş. Bu elli iki. Biz şurada yapıyorduk. Bu kırk beş. Bu, bu galiba yirmi kaç ya? yirmi üç de o. Bu roket toilet on dört. on dört.
İşte bu sahnenin çok bir önemi yok gibi ama belki de var. Annemin doğduğu yıl bin dokuz yüz seksen beş.
I'm good.
Saat gece on buçuk.
Okay, we're all set.
Eylül.
Proceed with phase one, I think.
on altı Eylül bin dokuz yüz seksen beş. Hadi bakalım, tableti bırak artık. Bu galiba Sticker Knife'dan silahlarını kuşatıyor. Helikopterden atlıyorlar. İşte döv. Uy, kör oldu. Parçala. Tuvalet bomba bombalarını at. Bu nasıl bir bağırıştı? Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın elim yok diyor. Öbür eliyle kaldı. Anons etti bakın. Durun. Garip bir sahneydi yani. Anons yaptığı yer. İşte arkadaşlar. Bakın anons ettikleri direkt kırmızı oluyor. Ve yüzleri değişiyor gibi. Bir silahı güncellenmişti bunun. Lazer atıyordu. Bak yapıyor şuraya. Geliyor, gelmekte olan. Bu ne oğlum? Çıplak mutant tuvalet. Lazeri falan var. Kulaklığı var. Gözlüğü. Jetpack var. Güçlüye benziyor. Bay. Aha geldi bizimki. Arkadaşlar çok teori şeyi yok bu videoda. Bakın. Belki yeni T V paraziti diye bir şey çıkmıştır. T V Woman burada. Belki de bilgisayardan kontrol ediyor. Like. Dal. Konteyneri direkt patlatsaydım ya. G ben burada bir tipe bakın arkadaşlar. Burada bir Allah yandık der gibi şey söylüyordur. Bakın tipe bak, tipe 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 tip. Gözü de mobizen olmuş. Neyse.
Kapak fotoğrafı az öncekiydi. Scientist'e dövüş, dövüşmeden önce. Hayır. Burada galiba belki ölmemiş olabilir arkadaşlar. <laughs> Öldüremedi yine. Oo. Speaker man. Keko oturuşu yaptı bir de arkadaşlar. Titan kameraman belki T V Man'den daha güçlü olmuş olabilir arkadaşlar. Astro kolunu taktı ya. Konuşmayı da öğrenmiş. İçeride çıkardı bizim T V. Arkadaşlar yeni bir yüz ifadesi var. T V Man'de. İşte bu ifadeyi hiç görmedik arkadaşlar. Şöyle üzgün olanını gördük. Şöyle üzgün ağızlı olanını gördük. Ama böyle hiç görmedik. Ve burada da bitiyor. Bu video bu kadar olsun. Bay bay arkadaşlar.